Sevgili boğalar, Mayıs ayından herkese merhaba. Bu ay sizi, kimliğinizi, dış görünüşünüzü, dışarıdan nasıl, başkaları tarafından nasıl algılandığınızı ve ilişkilerinizi ilgilendiren alanda yeni ay, dolunay gerçekleşiyor ve bu alan gerçekten çok vurgu alıyor. Şimdi gelin bakalım neler var. yedi Mayıs'ta tam karşıt burcunuz olan, yani biz astrolojik olarak yedinci ev deriz. Burası ilişkinizi, evliliğinizi, partnerinizi ve ortaklarınızı anlatır. Bu alanda bir dolunay gerçekleşecek. Öncelikle dolunaylar bir tamamlanma enerjisidir. Hayatlarımızda denge kurmak istediğimiz ve bir sonuç almak istediğimiz zamanlardır aslında. Şimdi yedinci evinizde olan bu dolunay ilişkilerinizle ilgili bir karar aşamasında olduğunuzu gösteriyor. Bazı boğa burçları eğer evlilikleriyle alakalı bir problemleri varsa, süregelen bir problem varsa bununla ilgili yeni adımlar atmak isteyebilirler, bir karar almak isteyebilirler. Yine evlilik yolunda olan boğa burçları yeni kararlarla ilişkisini başka bir boyuta taşıyabilirler. Evet, dolunay sırasında Güneş sizin burcunuzda olacak. Ee, çok parladığınız bir dönemdesiniz. Kendinizi göstermek istiyorsunuz. Doğum günü ayınız. Herkese mutlu yıllar. Bütün boğa burçlarına bu arada. Ee, ve Merkür dolunay sırasında Güneş ile kavuşumda olacak. Demek ki kendinizi ifade etmek istiyorsunuz. Ee, ve e, egonuz, güveninizin çok yüksek olduğu bir süreçtesiniz. Tabii ki bunun birazcık gölge yanı da olabilir. Ego patlamalarına e, dikkat etmek gerekir. Karşı tarafın da bakış açısından olaylara bakmak gerekiyor olabilir. Dolunay'ın yöneticisi Plüton haritalarınızın dokuzuncu evinde e, oluyor olacak ve Jüpiter'le kavuşumda. Burası Oğlak Burcu. Oğlak Burcu zaten size dost enerjilerde ve aynı zamanda bu yöneticiyle Dolunay arasında da güzel bir enerji var. Demek ki e, yurt dışı, yabancıları ilgilendiren konular, özellikle iş hayatınızla alakalı e, yeni gelişmeler olabilir. Yani süre gelen konular bir sonuca varabilir. E, bazı boğa burçları belki yüksek öğrenim görüyordur, işte master yapan olabilir, üniversitede olan olabilir, sınavlarıyla alakalı olumlu sonuçlar e, alıyor olabilirler. Hukuksal davaları olanlar, sonuç almak, sonuç bekleyenler için de yine çözüm olacak bir süreçte olacaksınız. Evet, on iki Mayıs'ta Merkür güçlü olduğu İkizler Burcu'na giriş yapacak. İkizler Burcu haritalarınızın maddi ve manevi kazançlar alanı, yani paranız, cebinizdeki paranız, bütçeniz ilgilendiren konular. Özellikle İkizler Burcu'nun bu ay çok fazla vurgu almasıyla ön plana çıkıyor olacak. Bir kere e, Merkür bu alana girdikten sonra kariyer evinizde bulunan Satürn'le beraber e, çok güzel enerjiler işin içinde olacak. Demek ki kariyerinizde e, bazı gelişmeler var, haberler alabilirsiniz. Gelirinizle alakalı bazı haberleriniz olabilir. E, bir şeylere para harcamak istiyor olabilirsiniz. Bu süreçte harcamalarınıza dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü hemen on üç Mayıs'ta ertesi günü Venüs yine İkizler Burcu'nda bir süredir de orada size parayla ilgili bir bereket, şans getiriyor olabilir. Fakat on üç Mayıs'tan itibaren retro hareketine başlayacak. Bunu e, Venüs retrosuyla alakalı bir yazı yayınladım ve bununla da ilgili bir e, videom da var. Dinlemenizi e, tavsiye ederim. Evet, e, manevi ve maddi kaynaklar alanında geri gitmeye başlayacak. Evet, Venüs sizin için çok önemli bir gezegen. Çünkü sizi temsil eden bir gezegen ve e, paranın da temsilcisi aynı zamanda boğadan dolayı e, ve ikinci evdeki bu geri hareketi özellikle parayla ilgili konularda bazı gecikmeler, bazı pürüzleri hayatınıza getiriyor olabilir. E, böyle elinizden bir anda bir para çıkıyor olabilir. E, ödemediğiniz bir borç ya da işte bir fatura hiç hesapta yokken karşınıza çıkabilir. Tekrardan geçmişten olan bir fatura, bir borç önünüze düşebilir bu süreçte. E, mümkünse yirmi beş Haziran'a kadar olan süreçte gereksiz bir harcama ya da yatırım yapmamanızı tavsiye ederim. Aynı şekilde e, eskiden planladığınız bir kazanç e, kapısı, bir e, ne bileyim ikinci bir iş olabilir. Kariyerle alakalı bir başka ek bir iş olabilir ya da tamamen birinci bir iş de olabilir tabii ki bu. E, eskiden olan bir şey tekrardan karşınıza bu süreçte çıkıyor olabilir sevgili boğalar ve siz de kendilerin, kendinize yeni bir kazanç e, oluşturmak üzere harekete geçebilirsiniz. on üç Mayıs'ta ise Mars Balık burcuna geçiş yapacak. Yine size dost enerjide olacak. Mars'ın Balık burcuna geçiyor olması demek ki bu süreçten itibaren sosyal hayatınız yavaş yavaş hareketlenmeye başlayacak. Evet, şu anda hepimiz izolasyondayız ama on üç Mayıs'tan itibaren Mars'ın buraya girmesiyle boğa burçları birazcık kıpırdamaya başlayacaklar. Arkadaş ilişkileriniz, bağlı bulunduğunuz gruplar olabilir. Onun onlarla olan ilişkileriniz son derece aktif ve temponuz yüksek olacak. Ee, gelecekle alakalı planlar yapmaya başlıyorsunuz. Birçok fikir kafanızda e, dolanıyor olabilir. Biraz kendinizi sabırsız da hissediyor olabilirsiniz bu süreçte. Özellikle on üç on dört Mayıs civarına da dikkat etmek lazım. Çünkü Mars ve Merkür arasında bir kare enerji e, oluşacak. Biraz böyle işte e, zihniniz e, Çok hızlı çalıştığı için, birçok fikriniz olduğu için bazı böyle işte çatışmalara ya da işte laf sürtüşmelerine neden olabilecek olaylar da olabilir. Biraz daha sakin kalmak e, bu süreçte önemli. yirmi iki Mayıs'ta ise İkizler Burcu'nun iki derecesinde bir yeni ay olacak. Yine İkizler bakın. Yine maddi ve manevi kaynaklar alanınız. Manevi kaynaklar da kendinizle alakalı aslında güveninizdir. Kendinize olan güveninizi de test ettiğiniz bir süreçtesiniz. Bulduğunuz yeni yöntemlerle kendinizi de aslında farklı yönlerde geliştiriyor olabilirsiniz ve bu da size daha fazla güven veriyor olabilir. Ama Venüs Retrosu'nun burada oluyor olması biraz işler ters gittiğinde lütfen morallerinizi bozmasın. yirmi beş Haziran'dan sonra tekrardan ileri hareketine başlayacak. Evet, yirmi iki Mayıs'taki yeni aya tekrardan gelirsem, e, yeni aylar yeni başlangıçları temsil ederler. Demek ki maddi konularla alakalı e, kariyerinizi de ilgilendiren yeni başlangıçlar hayatınıza giriyor olabilir. Bazı boğa burçları yeni bir iş fırsatını e, masanın üstüne yatırıyor olabilirler. Bazıları belki işlerine geri dönüyor olabilirler. E, yeni bir kazanç, e, bir para elinize geçiyor olabilir. Yeni ayın yönetici gezegeni Merkür yine İkizler Burcu'nda e, kuvvetli bir pozisyonda ve yeni ayda Satürn'den çok güzel bir destek alıyor. E, Satürn de onuncu evinizde, yani kariyer alanınızda. Demek ki e, bu yeni ayla ortaya çıkan konular e, sağlam temelli ve sizi destekleyecek e, uzun vadede olaylar olabilir. Fakat e, yeni ay yöneticisi Merkür'ün Venüs'le e, retro pozisyonda olması yine de işlerin biraz daha yavaştan gitmesine, bazı engeller ya da e, pürüzlere neden oluyor olabilir. Fakat e, yine de yirmi beş Haziran sonrası dediğim gibi bu e, Venüs Retrosu bittiğinde e, bu fırsatları değerlendirebilirsiniz daha somut bir şekilde. Ama bunun öncesinde çok fazla imza atmamak ya da e, yatırım yapmamak faydalı olacaktır. Evet e, sevgili boğalar, Mayıs ayı benden bu kadar. Umuyorum e, güzel bir ay geçirirsiniz. Lütfen YouTube kanalıma üye olmayı unutmayın. Sevgiler.